Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper Şahin, kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzda fiyatıyla dikkatleri üstüne toplayan, performansıyla da beni şaşırtan bir oyuncu kulaklığı inceleyeceğiz. Masamdaki inceleme konuğum QCY Heroad V200. Ne gibi özelliklere sahip, bize neler sunuyor? Gelin bunları yakından bir göz atalım. Hadi o zaman videomuza geçiş yapalım. QCY Heroad V200 oyuncu kulaklığını bir süredir deneyimliyorum. Bu deneyimlerimde de altını çizmek istediğim bir konu var. Kulaklığı kullanmaya başladığımdan beri oyunlardaki ses kasma olayım bambaşka bir seviyeye taşındı. Yani ben rakiplerimin nerede olduğunu çok net bir şekilde anlayabiliyorum. Yani bir Valorant'ta ölüm kalım moduna girdiğimde bu oyun modunda birçok rakibiniz etrafınızda doğabiliyor ve rakiplerinizin ayak sesleri, silah sesleri, şarjör değişikliği sesleri gibi her detayı duyduğunuz anda onun nerede olduğunu kestirmeniz gerekiyor ve QCY Heroad V200'de de siz bunların hepsini net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Ben buna çok şaşırdım. Çünkü sahip olduğu fiyat etiketiyle kendisinden daha pahalı kulaklıklardan daha iyi performans veriyor. Ben bunu net bir şekilde gördüm. Bunun yanında diğer tarzda oyunlarda da işte hikaye tabanlı oyunlarda, oyunlardaki o kendisinin ambiyansı, o kendisinin soundtrack'i, oyundaki o tüm ses efektlerini de burada sahip olduğu ses performansı da iyi bir şekilde sizlere sunabiliyor. Ben bu yanlarıyla baktığımda bir oyuncu kulaklığı tanımını kendisine kanıtlamış bir kulaklık olduğunu baştan söyleyeyim. Şimdi ilk olarak QCY Heroad V200'ün kutu içeriğine bir bakalım. Kutu içeriğinde kulaklığımızın kendisinin dışında bir adet tip C şarj kablosu, onun yanında 3.5 mm çıkarılabilir mikrofonu, onun da yanında bir adet dangılımız çıkıyor. Bu dangılımız ikisi bir arada, yani hem tip A yoluyla hem de tip C yoluyla cihazınıza bağlayabiliyorsunuz. Kulaklığımızın tasarımıyla devam edecek olursam da sizler kulaklıkla çok fazla vakit geçiren birisiyseniz, işte bilgisayarınızda, oyun konsolunuzda veya telefonunuzda kulaklıkla çok fazla vakit geçirdiğinizde sizin için artık ergonomiklik, rahatlık daha önemli bir konu haline geliyor. Ben de hem bir gözlüklü kullanıcı olarak bu kulaklığı bir değerlendirdim, hem de kendisinin malzeme kalitesi ve rahatlığı olarak baktığımdaki sizlere deneyimlerimi aktarmak istiyorum. Öncelikle kulaklığımız ayarlanabilir kafa bandı ile geliyor. Sizler kafanızın boyutuna göre burada en rahat halini ayarlayabiliyorsunuz. Ve şöyle sizlerin de huzurunda takmak istiyorum. Bakın, görmüş olduğunuz gibi kulaklığı taktığımda kulaklık tamamen benim kafamı saracak bir şekilde iyi bir şekilde oturuyor. Yani ben kulağımın etrafında herhangi bir boşluk hissetmiyorum. Yani kulağımı iyi bir şekilde kavruyor. Onun için de kafa bandı kısmı da burada rahat bir şekilde hissettiriyor.
Ve bunun yanında sizler işte bilgisayarınızda, oyun konsolunuzda, telefonunuzda çok fazla vakit geçirip oyun oynadığınızda, ben mesela çok fazla bilgisayarda ve PlayStation 5'te oyun oynadığım için uzun süreler kulaklığı taktığımda hani bir rahatsızlık olsun istemiyorum. Ve QCY Heroad V200 de bu yönden beni çok rahat ettirdi. Bunun dışında kendisinin burada kulaklık pedlerine baktığımızda da çok yumuşak olması bu yönüyle de hoşuma gitti. Ayrıca kafa bandında da bu yumuşaklığı hissediyorsunuz. Tabii ki de gözlüklü bir kullanıcı için de hani bu tarzda bir kulaklığı böyle taktığınızda hani gözlüğünüzün çerçevesine de baskı yapsın istemezsiniz. O da hani sizin rahatınızı etkileyen detaylardan. Hani hem yumuşak olması hem de gözünüzü sıktırmaması çok güzel bir detay. Yani ben rahatlık anlamında hoşuma gitti. Bu yönüyle de hem hafif olması da uzun süre kullandığınızda sizi hiç rahatsız etmiyor diyebilirim. Bunlarla beraber kulaklığımızın ağırlığı 276 gram. Yani hafif dediğimi de kanıtlar bir ağırlığı var. Malzeme kalitesi olarak baktığımızda da şöyle eğip büktüğümde, yani sizler detayda da görüyorsunuz, iyice açtığımda kulaklık herhangi bir sorun yaşamıyor. Şöyle etrafında neler var diye baktığımızda da ayarlanabilir kafa bandının üst kısmında QCY logosunu görüyoruz. Hem sağ hem de sol kulak kısımlarında da RGB ortam ışığıyla desteklenmiş. Yani bu da güzel bir hava katmış. Nefes alma modunda çalışıyor ve birçok rengi kendisi otomatik geçiş yapabiliyor. Kulaklığımızın sağ tarafında başka herhangi bir detay bulunmuyor. Tüm fonksiyon özellikleri sol kısma donatılmış. İlk olarak tuşlara baktığımızda da burada bir adet mod tuşumuz bizleri karşılıyor. Bu tuşumuzun birçok farklı fonksiyon özelliği mevcut. Yani sizler buna 1 saniye basılı tuttuğunuzda güç açma modunu tetiklerken 3 saniye basılı tuttuğunuzda cihazı kapatabiliyorsunuz. Onun dışında bir kere bastığınızda oynatma, duraklatma gibi fonksiyonları var veya bir çağrı esnasında bu çağrıyı cevaplayıp veya sonlandırabiliyorsunuz. İki kere bastığınızda eğer bir çağrı varsa bunda aramayı reddedebiliyor veya kendisi normal bir kullanımda modlarını değiştirebiliyor. 3 kere tıklamada da modlardaki ses efektlerini değiştirebiliyor. Yani gerçekten bir tuş için birçok fonksiyon mevcut. Onun da altında bir adet ses tekerleğimiz bulunuyor. Buradan yukarı aşağı yaparak da sesi arttırıp azaltabiliyorsunuz. Onun da hemen bir altında bir adet mikrofon sembolü olan bir tuş görüyoruz. Bu tuşa da bir kere bastığınızda sesi açıp kapatabiliyor. İki kere bastığınızda kulaklığınızın RGB ortam ışığını buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Ve bu tuşa uzun süre basılı tuttuğunuzda da kulaklığınızın dilini değiştirebiliyorsunuz. Normalde halihazırda İngilizce olarak konuşuyor. Onun dışında bu dil değiştirmek istediğinizde de alternatif olarak Çince versiyonla da konuşabiliyor. Sonrasında diğer yuvaya geçtiğimizde burada tip C şarj yuvasını görüyoruz. Dilerseniz bu kutusundan çıkan tip C şarj kablosuyla direkt bilgisayarınıza bağladığınızda kablo olarak da kullanabiliyorsunuz. Yanında bir adet bildirim ışığımız mevcut ve son olarak da 3.5 mm'lik bir adet mikrofon jack girişi bulunuyor. Bu da kutu içerisinden çıkan Mikrofonunu burada rahat bir şekilde takıp çıkartabiliyorsunuz. QCY Heroad V200 oyuncu kulaklığımız 50 mm'lik neodim sürücülerle beraber geliyor. Onun yanında 7.1 surround ses sistemine de sahip. Yani çevresel ses anlamında da sizleri doyurabiliyor. Onun yanında bu kadar böyle donanımlı bir kulaklıkta bu fiyat etiketinde sahip olduğu ses performansı gerçekten sizleri o yönde de şaşırtacaktır. Yani dinlemiş olduğunuz bir müzikte burada sizler hani ses profili olarak baktığımızda tizleri net bir şekilde duyabiliyorsunuz. Midlerini ben biraz daha önde hissettim. Yani daha önde mid performansı var. Onun yanında baslar geride kalmamış. Midler ne kadar öndeyse sizler burada o derin basları iyi bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Tabii ki de tüm bu ince ayarları kendisinin QCY Heroad yazılımından da ayarlamalarını yapabiliyorsunuz. Yani equalizer ayarını veya kendisinin sahip olduğu hazır buradaki ön ayarları geçişler yaptığınızda ses profilinin çok net bir şekilde değiştiğini anlayabiliyorsunuz. Onun yanında kendisinin diğer ses ayarlarında burada işte Zeer, Dynamic Bass veya Zeer, Surround ses ayarlamaları gibi buradaki tüm yazılımdan yapacağınız bu özellik aktivasyonlarında kulaklığın ses performansı bir anda değişiyor. Yani sizler kendinize göre bir anda kulaklığı hani bir oyun hamuru gibi düşünebilirsiniz. Ne yapmak istiyorsanız kulaklık ona evrilebiliyor. Yani bu yönünü beğeniyorum. Yani oyun odaklı bir kullanımda hemen orada seçmiş olduğunuz ses profilinden bir oyun moduna girebiliyorsunuz. Veya dinlemiş olduğunuz müzik bir rap müziği mi? Rap equalizer ayarlarından birini seçtiğinizde veya ona göre çevresel bir ses 7.1 surround'ı aktif ettiğinizde bir anda dinlemiş olduğunuz müzik keyfi yani buradaysa bir anda buraya çıkabiliyor. Hani bu yönleriyle ses performans olarak böylesine bir fiyat etiketine sahip bir kulaklıkta beklemeyeceğiniz bir performansa sahip. Oyunlarda da bu farkı hissettirebiliyor. Yani rekabetçi oyunlarda Valorant, Counter Strike gibi oyunlarda da en başta demiştim zaten. Yani sizler rakiplerinizin ayak seslerini, kullanmış olduğu yetenekleri, silah seslerini, şarjör değişikliği seslerini gibi tüm detayları net bir şekilde duyarak haritanın neresinden o ses geliyor bunu doğru bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Ve tabii ki de bu da size oyunlarda bir avantaj sağlayabiliyor. Onun yanında işte hikaye tabanlı oyunlarda da işte mesela Red Dead Redemption 2 veya God of War gibi oyunlarda da hani hem karakterinizin sesi, o oyundaki o ambiyansın sesini de iyi bir şekilde size yansıtabiliyor. Bunların yanında oyunlardaki iletişim de önemli. Bunu da sağlayan en önemli parça mikrofonu. Evet, mikrofon performansına baktığımızda da kulaklığımızın kendisinin yazılımında burada hem bir mikrofonda sizin sesinizi değiştiren bir sihirli ses efekti bulunuyor. Buradan farklı ses modlarıyla sesinizi değiştirebiliyorsunuz veya gürültü engelleme moduyla çevrenizdeki gürültüleri burada mikrofonunda engelleyip karşı tarafa sesinizin daha net ve temiz bir şekilde gitmesini sağlıyor. Oyuncuların birbirinden en çok şikayetçi olduğu konu da işte vantilatöründen ses geliyor veya kimin rüzgar sesi geliyor, etrafın çok gürültülü gibi buradaki yani şikayetler de QCY Heroad V200'ün gürültü engelleme özelliği bunları engelleyebiliyor. Yani bu sayede sizin oyunlarda işte arkadaşlarınızla iletişim halindeyken sesiniz net ve düzgün bir şekilde gidebiliyor. Şimdi gelin yapmış olduğum mikrofon testini birlikte bir dinleyelim.
Şu anda duymuş olduğunuz ses QCY Heroad V200'ün kendi mikrofonu üzerinden kaydediliyor ve gürültü engelleme özelliği kapalı ve bu şekilde duyuyorsunuz. Şimdi gürültü engelleme özelliğini aktif hale getiriyorum. Gürültü engelleme özelliği açık iken de sesimi bu şekilde duyuyorsunuz. Arada bir fark oldu mu? Yorumlarınızı bekliyorum.
Böylesine bir oyuncu kulaklığında sizler birçok farklı platformda kullanabiliyorsunuz. Yani birçok farklı bağlantı modunu destekleyebiliyor. QCY Heroad V200'ü sizler masaüstü bilgisayarınızda, laptopunuzda, PlayStation 5'inizde, PlayStation 4'ünüzde, Nintendo Switch'inizde veya akıllı telefonunuza bağlayarak kullanabiliyorsunuz. Bu cihazlarla kulaklığınızı bağlamak istediğinizde 3 farklı yolla kulaklığı eşleştirebiliyorsunuz. İlk olarak kutu içlerinden çıkan bu dongle ile dilerseniz tip A yoluyla, dilerseniz tip C yoluyla dongle'ı takmış olduğunuz cihazda hemen kulaklıkla eşleşebiliyor. Bunun yanında ikinci yöntem olarak da Bluetooth yoluyla da bağlayabiliyorsunuz ve kendisi Bluetooth 6 standardına sahip olduğu için en güncel teknolojide bünyesinde barındırıyor. Yani sizler laptopunuza veya akıllı telefonunuza eşleştirmek istediğinizde de burada Bluetooth yoluyla en gecikmesiz haliyle de eşleştirebiliyorsunuz. Üçüncü yöntem olarak da kablolu bir şekilde de sizler kullanmak istediğiniz cihaza direkt olarak kulaklığı bağlamanız da mümkün. Ayrıca QCY Heroad V200 oyuncu kulaklığımız çift bağlantı modunu da destekliyor. Yani tek tuşla sizler kulaklığın üzerindeki tuşa bir kere dokunarak Bluetooth moduyla dongle modu arasında geçişi kolayca yapabiliyorsunuz. Yani her seferinde yeniden eşleştirmenize gerek kalmadan tek dokunuşla iki cihaz arasında otomatik bir şekilde geçiş yapabiliyorsunuz. Yani ben kulaklığı dongle yoluyla bilgisayarıma bağladığımda, yine Bluetooth yoluyla telefonuma bağladığımda tek tuşa bastığımda ikisi arasında kolayca geçiş yapabiliyorum. Hatta telefonunuza bağladığınızda QCY Heroad V200'ün tüm ayarlamalarını yine QCY mobil uygulaması üzerinden de yapabiliyorsunuz. Buradaki tüm equalizer değişikliğini, ses modları değişikliğini veya kendisinin fonksiyon tuşlarının ne işlevlere yarayacağını değiştirmek istiyorsanız da telefonunuzda kullandığınız anlarda da QCY mobil uygulaması üzerinden burada QCY Heroad V200'ün ayarlamalarını kolayca yapabiliyorsunuz. Tüm bunları yaparken de bizlere kablosuz kullanım kolaylığı sağlayabiliyor. Kablosuz kullanım için de pili önemli bir konu. Evet, QCY Heroad V200'de 2000 mAh'lik bir batarya bulunuyor. Bu batarya sayesinde de bizlere hem dongle modunda hem de Bluetooth modunda farklı pil süreleri verebiliyor. Bunlarda neler olduğuna bir bakalım. Evet, Bluetooth modunda sizler RGB ışıkları açık iken kullandığınızda 100 saatlik bir pil süresi alabiliyorsunuz. RGB ışıkları kapalı iken kullandığınızda 240 saatlik ciddi bir pil süresini bizlere verebiliyor.
Bu gerçekten iyi bir süre. Onun yanında dongle modunda kullandığınızda sizler RGB ışıklar açık iken 80 saat, RGB ışıkları kapattığınızda 140 saatlik bir pil süresine kavuşabiliyorsunuz. Yani 140 saatlik pil süresi de dongle modu içinde gerçekten çok iddialı. Yani benim kendi deneyimlerimde de pilini ben yaklaşık neredeyse 8-10 günde anca bitirebildim. Ve dongle modunda daha çok kullanan birisi olduğum için işte PlayStation'da kullandım, bilgisayarımda kullandım ve bilgisayarımda sadece oyun oynarken kullandığım seanslarda değil, kurgu yaparken de tercih ettim, film video izlerken de tercih ettim, tarayıcıda gezinirken de hani tüm bu yapmış olduğum aktivitelerde kulaklık bende takılı olduğundan yaklaşık olarak günde zaten 8-10 saatini kulaklıkla harcayabiliyorum günümün çoğunu. Bu yüzden de hani gerçekten bu uzun pil süresini verebiliyor olması beni şarj derdinden de kurtarıyor ve şarj etmek istediğinizde de yaklaşık olarak 5 saatte sıfırdan 100'e tam bir şekilde doldurabiliyorsunuz. Genel olarak da QCY Heroad V200'ü şöyle bir değerlendirecek olursam da açıkçası sahip olduğu fiyat etiketiyle sunmuş olduğu bu performansa baktığımızda birçok farklı platformda sizlerin rahatça kullanabileceğiniz bir kulaklık olması, özellikle oyun konsolları tarafında PlayStation 4'ünüzle, PlayStation 5'inizle veya Switch'inizle kullanabileceğiniz bir kulaklık arayışındaysanız, onun yanında masaüstü bilgisayarınızda, laptopunuzda, hatta telefonda oyun oynamasını seven bir kullanıcıysanız, hani böylesine bir kulaklıkta sizler gecikmesiz bir oyun deneyimi yaşamak istediğinizde hani seçenekleriniz azalıyor veya seçeneklerinizin fiyatı çok artıyor. QCY de burada uygun fiyatlı bir oyuncu kulaklığıyla kullanıcıların karşısına çıkmış. Hani bu yönleriyle bence güzel bir seçenek olmuş. Bakmış olduğunuzda tasarımsal olarak evet rahatlığıyla, malzeme kalitesiyle beni orada mutlu etti. Onun yanında ses performansıyla zaten bunun altını çok fazla çizdim. Hani oyunlardaki performansı veya dinlemiş olduğunuz müzikte, izlemiş olduğunuz filmlerde, videolardaki ses performansı sizleri yine memnun edecektir. Onun yanında pil süresi olarak baktığımızda da kablosuz kullanımda uzun bir pil süresi verebiliyor olması ve yazılımsal olarak da kulaklığımızın hem bilgisayar tarafında hem de mobil uygulama tarafında desteklenmiş olması, bunlar hepsi de kendisine birer artı özellik olarak yazılabiliyor. Kablosuz bir oyuncu kulaklığı arayanlar için çok güzel bir tercih olacaktır. Ben hala kullanmaya devam ediyorum. Kafanıza takılan herhangi bir soru işareti varsa bunları sormaktan çekinmeyin. Cihazla alakalı olumlu, olumsuz tüm yorumlarınızı da yorumlar kısmında bekliyorum. Evet, videoyu beğendiyseniz de kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.